2 Ağustos 1967 Trabzon şehri için unutulmaz bir tarih olarak kayıtlara geçmiştir. Bu tarihte Karadeniz'in incisi, Trabzon'un bağrından çıkan Trabzonspor Kulübü resmi olarak kurulmuştu. Trabzonspor yalnızca bir spor kulübü olmanın ötesinde bir şehrin, bir halkın tutkusunu, azmini ve birlikteliğini simgeler hale geldi. Kuruluş yılı olan 1967'den itibaren Trabzonspor, Türk futbolunun en önemli ve başarılı takımlarından biri olmayı başarmıştır. Trabzonspor kısa sürede büyük başarılara imza attı ve özellikle 1970'li yıllarda Türk futbolunu domine etti. Bu dönemde Trabzonspor'un kazandığı şampiyonluklar ve elde ettiği başarılar kulübü Türkiye'nin dört bir yanında tanınır ve saygı duyulur hale getirdi. Özellikle 1975-76 sezonunda kazanılan ilk Türkiye Süper Lig şampiyonluğu, Anadolu'dan bir takımın İstanbul hegemonyasını kırarak şampiyon olduğu ilk sezon olarak da tarihe geçti. Bu başarı Trabzonspor'un yalnızca kendi taraftarları için değil, Anadolu'daki diğer futbol severler için de büyük bir gurur kaynağı olmuştur. Bugün Trabzonspor kuruluşunun üzerinden 57 yıl geçmiş durumda. Kulübümüz tarih boyunca kazandığı başarılarla, yetiştirdiği sayısız yetenekli futbolcuyla Türk futbolunun mihenk taşlarından biri olmayı halen sürdürmektedir. Trabzonspor'un başarıları sadece Trabzon şehri için değil, tüm Türkiye için bir ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. 2 Ağustos 1967'de atılan bu temel bugün hala dimdik ayakta ve büyük umutlarla geleceğe bakıyor. Bordo mavi renklerin gururla dalgalandığı bu güzel şehir, Trabzonspor'u her daim bağrına basacak ve desteklemeye devam edecekler. Bu saygı, bu duygu ve düşüncelerimle hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Teşekkür ederim.